500 Yasin 4444 Salat Tefriciye gibi sayıların önemi var mı? E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazından sonra 10 defa La ilaha illallah vahdehu la şerike ve ala kadir deyin diyor akşam namazından önce sabah namazından sonra subhanallahi ve bihamdihi yüz defa deyin diyor. Belli rakamları Efendimiz veriyor. Ama astronomik, trikonomik rakamlar var ya 4444, 1444, 444, bunlar yuh be bu kadar mı ucuz din dedirtecek şeyler. Dedirtecek şey. Şimdi geliyor hocam 4444 Yasin-i Şerif bir abdeste okununca kanser bitiyormuş diyor Vallahi biter ben de yemin ederim O kadar abdestini tutan bir insan 10 gün abdestsiz bir insan Ve Elbette biter kanser lan mezarda okursun geri kalanını Yani arkadaşlar Siz gülüyorsunuz haklısınız ama melekler de bu halimize gülüyorlar ya tırnaklarıyla ashab-ı kiramın tırnaklarıyla Uhud dağını kazarak İslamiyet'i bu hale getirdiler. Al eline rakamları istediğin gibi oynaya. ya. İslamiyet böyle olmaz Allah aşkına ya. Peygamber aleyhisselamın saçının değdiği suya üflemişlerin nefesinin şifası diye din çıkarıyorsunuz. Yapmayın böyle denir insana ya. Alim Allah melekler bu halimize şimdi sizin güldüğünüzden çok daha fazla gülüyorlardır. Ne yapacağız biz kıyamet günü ashab-ı kiram? Tırnaklarıyla Uhud dağını kazdılar ya. Zatül Usre denen cihada gittiğinde sahabe diyor ki, ayaklarımızda terlik yoktu, kum o kadar kızarmıştı ki bastık, ayağımızın derisi toprakta kaldı diyor. Gömleklerini çıkarmışlar da ayaklarına sarmışlar, ayaklarının derisi yerde kalmasın diye. Böyle kurulmuş bir din bu kadar çabuk çarçur edilir mi ya? İmran İbni Hüseyin, Peygamber aleyhisselama gelmiş Muhammed demiş Sen diyorsun ki cihat etmeden olmaz diyorsun Zekat vermeden olmaz diyorsun e Ben malımı senin fakirlerin için mi kazandım Niye ben Müslüman olayım ki demiş Delikanlıca soruyor O da tutmuş elini Efendimizle, Emran Emran demiş Cihat olmayınca cennete nasıl gideceksin sen demiş Yahu o olmasın namaz kılayım demiş. Cihad olmadan olmaz olmaz. Madem öyle iman edeyim diyor. E sen gel şimdi 7.777 defa Bakara suresi okudun mu Uhud cihadına denk sevabın olur. Beklersin sen kıyamet günü. Uhud'la oynamanın suçunu görürsün kıyamet günü. Şehitliğin payesi yok. E, üç ihlas bir Kur'an edermiş. Vallahi yarım ihlas da bir Kur'an eder. Übey ibn-i gibi oku göreyim seni. He? Kul huvallahu ehad derken, kalp krizi geçirmek üzere Allah adı anılıyor diye kalp krizi geçirir hale gel ulan yarım ihlas da yeter ya mp3'ten dinle melekler kaydetsin sen cennete gir sadece barkut numaranı gösteriyorsun giriyorsun cennete e bu arkadaşlar Hristiyanlar da böyle yapıp dinlerini berbat ettiler ne yapacağız biz kıyamet günü nasıl allah Teala'nın huzuruna çıkacağız bu rakamları ihtas edene diyeceğim kimin yaptığı da belli değil